Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allah-u Teala nasip ederse Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek pak hayatlarını 48. bölümde anlatmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, 47. bölümde biliyorsunuz Mekke müşrikleri süratle harp hazırlıkları sürdürürken güvendikleri kişileri, yani şairleri, hatipleri bir araya getirip bir heyet oluşturmuştular. Arap Yarımadası'nı karış karış dolaşıyor. Anlaşabilecekleri kabilelerden de asker topluyorlardı ve Peygamber Efendimiz'e karşı kışkırtmaları sürdürüyordular. Hatta bazen paralı askerler bile tutup ona karşı efendime söyleyeyim harekete katılmaya teşvik ederdiler. Evet, hal böyleyken bakalım 48. bölümde ne oluyor? Civar kabilelerden gelenlerin ve parayla kiralanan askerlerin de katılmasıyla şirk ordusu tam 3000 kişiyi buldu. 700 zırhlı, 200 atlı ve 3000 de deve vardı. Askere moral vermek için onları harbe teşvik etmek, heyecanlarını devamlı diri tutmak için orduya kadınlar da katıldı. Bu kadınlar türkü söyleyecek, def çalacak, dans edecek rakkaselerdi. Bunları seyreden müşrikler de ne yapacaktı? Moral gücünü takviye edecekti. Yani moralen kendilerini üst bir seviyede böyle güçlü kılarak iç huzur ile savaşmaya geleceklerdi. Şimdi sevgili kardeşim, müşrikler bunu yaparken çok ilginç bir olay söyleyeyim. Mesela bizler askerdeyken, hatta bizden evvel babamgil askerdeyken, babamdan da duymuştum, amcalarımdan da duymuştum ve ben de askerken bundan değil 33 sene, 34 sene evvel diyelim, yaş aşağı yukarı, bir program düzenlerdiler. Askere moral gecesi. Cüzi bir para karşılığında 50 lira, 100 lira neyse bir para karşılığında efendime söyleyeyim askeri sinemada askerleri toplardılar. Her bölükten işte. Ne olacak? Kadınlar gelecek, efendime söyleyeyim dans edecek, rakkaselik yapacak, usul usul haşa sözüm meclisten dışarı anadan üryan olana kadar dans ederken soyunacak. Böylece asker moral bulacak. Hele Türk İslam askerinin moral bulacak halına bakın Allah'ın. Ne farkı var bu müşriklerden? Askeriyeyi eleştiriyor muyum? Eleştiriyorum tabii.
Türk İslam aleminde olan bir hadise, Muhammed ocağında olan bir hadise, bir hadiseyi düşün. Müşriklerde olan hadise arasında ne fark var? Hani burası Muhammed ocağıydı, Mehmetçik yuvasıydı. Subay subay evlerinde biralar kani, içki içmeyenler askeriyede eğlenmiyordu bile. Cumhuriyet döneminde öyle. Rakı içmeyen, bira içmeyen askere alınmıyordu. Anası babası saçlı sakallı olan, çarşaflı olan kadınlar, anası çarşaflı babası sakallı diye askere alınmıyordu. 80 ihtilallerini bir düşünsene, 98. 28 Şubat kararlarını bir düşünsenize ya. Bu millet neler çekti ya. Bu müşrik zihniyetli insanlardan aynı müşrik zihniyetten orada vardı, burada da vardı. Ehli sünnet vel cemaat çizgisinden ayrılan her şey aynı safa girer. Çünkü kafir kafirin dostudur. Allah yolunda yürüyenler kafirler, münafıklar, fasıklar, Yahud ve Hristiyanlar dost edinemezler. Ayet var. Neyse buradan devam edelim. Komutan Ebu Süfyan Sahil bin Harib idi. Kadınlar kolu da Ebu Süfyan'ın karısı ve Bedir'de babasını kaybeden Hind'in kontrolü altında bulunuyordu. Gönlü kin dolu olan bu kadın, biliyorsun o zaman Hint Müslüman olmamıştı. Hazreti Hamza'nın şehit edilmesine vesile olan annemiz o zaman Müslüman olmamıştı. Evet, kin dolu kadın Bedir'de öldürülen yakınlarının intikamını alacak kadar kadınlara yemin bile ettirdi. İntikamımızı alacağız, buna dair bana yemin edin diye kadınlar kolunun da başkanıydı. Kadınlar da savaşa katıldı bakalım. Kureyş ordusunun 3 sancağı vardı. Biri Süfyan bin Üveyf, birini Talha bin Ebu Talha, üçüncüsüne de Ahabiş kabilesinden biri taşıyordu. Taşısınlar bakak. Kureyş hazırlıklarını böylece tamamlamış ve 20 gün sürecek uzun bir sefere Mekke'den hareketle çıkmış bulunuyordu. Medine'ye Peygamber Efendimiz'e bir haber geldi. Haberi getirmek üzere görevlendirilen adam mektubu Resulü Ekrem'e heyecan ve telaş içinde uzattı. Açılan mektupta Kureyş müşriklerin hazırlıklarının tamamladıklarını ve Medine üzerine yürümek için yola çıktıkları yazılıydı. Demek ki Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Mekke halkının içine bir istihbarat adamı sızdırmıştı. Belki Resulullah Efendimiz belki o zaman MİT teşkilatını kurmuştu. Gizli istihbarat örgütü kurmuştu.
Yoksa Milli İstihbarat Teşkilatı kurmasaydı bu haber nasıl gelecekti, değil mi? Mektubun altındaki imza Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'a aitti. Evet, Hazreti Abbas'ı göndermişti ya. Resul-i Ekrem'in emriyle hem oradaki Müslümanlara yardımcı olmak hem de olup bitenleri kendilerine haberdar etmek maksadıyla Mekke'de oturmaya devam ediyordu. Hatta bir ara Medine'ye gelmek arzusunu ishar edince Resul-i Ekrem, sen bulunduğun yerde daha güzel cihat etmektesin. Senin Mekke'de oturman daha hayırlıdır buyurmuştu. Allahu Ekber. Peygamber Efendimiz ilk anda mektubun muhteviyatını gizli tuttu ve birkaç kişiden başkasına bildirmedi. Fakat kötü haber çabuk yayılır. Hesabı Kureyş'in Medine üzerine yürüdüğü haberi çarçabuk yayıldı. İnsanlar da ne yapıyor? Uyumuyor. Onların da gidip gelenleri, birbirlerine haber verenleri vardı. Resul-i Ekrem Efendimiz önce Kureyş ordusunun durumunu gözetleyip tahkik etmek maksadıyla birkaç sahabiyi Mekke'ye doğru gönderdi. Mücahitler yolda Kureyş ordusunu gördüler ve durumunu öğrendikten sonra Mekke'ye gelip durumu Peygamber Efendimiz'e haber verdiler. Mücahitlerin getirdiği haber Hazreti Abbas'ın mektubuyla yazdıklarına aynen uyuyordu. İmam Abbas'ın doğruluğuna elhamdülillah. Mekke'den ayrılıp süratle yol alan Kureyş ordusu Şevval ayının başlarında bir çarşamba günü gelip Uhud Dağı'nın yakınında bulunan Ahneyn tepesi yanında karargahını kurdu. Kurun bak hele. Bu sırada Resul-i Ekrem Efendimiz gördüğü bir rüyayı ashabına anlattı. Buyurdu ki ben kendimi sağlam bir zırh içinde gördüm. Kılıcım Zülfükar'ın ağzında ise bir gediğin açıldığını gördüm. Boğazlanmış bir sığır, arkasından da bir koç gördüm. Ashab-ı kiram bunu ne şekilde tabir ediyorsun ya Resulullah sordular. Hazreti Resulullah'ın cevabı şu oldu. Sağlam zırh giymek Medine'ye, Medine'de kalmaya işarettir. Kılıncımın ağzında bir gediğin açılması görmüş olmam bir zarara uğramayacağıma işarettir. Boğazlanmış sığır ashabımdan bir kısmının şehit edileceğine işarettir. Onun arkasında bir koçun getirilmesine gelince o askeri bir birliği işarettir ki inşallah Allah onları öldürecektir. Bir başka rivayete göre de Peygamber Efendimiz rüyasını rüyamda kılıcı yere çarptım. Ağzı kırıldı. Bu Uhud günü müminlerden bazılarının şehit düşeceklerine işarettir. Kılıcı tekrar yere çarptım, eski düzgün haline döndü. Bu da Allah'ın bir fethi geleceğine, müminlerin toplanacağına işarettir şeklinde anlatıp yorumlanmıştır. Her ikisi de doğrudur.
Peygamber Efendimiz bir cuma gecesi gördüğü bu rüyayı ashabıyla harp hususunda yapılacakları istişareye de tesir edecekti. Zira ne yaptı? Onlarla istişare yapınca bakalım ortaya ne çıktı? Şimdi Resul-i Ekrem Efendimiz Ensar Muhacirin ileri gelenlerinden bir araya topladı ve kendileriyle bu hususta istişarede bulundu. Peygamberimizin kanaati gördüğü rüyanın da ilhamıyla Medine'yi bizzat içeriden müdafaa etmekti. Buna rağmen Müslümanların da görüşlerine başvurup onları da kanaatlerini öğrenmek istiyordu. Ashabın ileri gelenlerinin birçoğu da Peygamber Efendimizin bu kanaatine iştirak etti. O ana kadar hiçbir toplantıya çağrılmayan münafıkların reisi Abdullah bin Übey de bu istihareye çağrılmış, o da Medine'de kalma fikrindeydi. Ancak Bedir kazasında bulunmayan kahraman ve genç sahabiler Bedir'de bulunan gazilerin nail olduğu ecr ve sevabı, Bedir şehitlerinin ulaştığı yüksek dereceleri Resul-i Ekrem Efendimiz'den işitmekte ve o harpte bulunmadıklarından dolayı son derece üzülmekteydiler. Ben de böyle bir şeyde çok üzülürdüm. Bu sebeple düşmanı Medine dışına karşılama arzusunu taşıyor ve bu arzularında şiddetle ısrar ederek şöyle diyorlardı. Ya Resulallah, vallahi onların cahiliye devrinde bile Medine'ye üzerimize yürümelerine meydan ve imkan verilmemiştir. İslamiyet devrinde onların Medine'ye üzerimize yürümelerine nasıl müsaade buyrulur? Ya Resulullah, biz Allah'tan bugünü isterdik. Bizleri dışarı çıkar, düşmanlarımızla göğüs göğüse cenk edelim. Bir kısmı ise şöyle diyordu. Ya Resulallah, eğer onları dışarıda karşılamazsak düşman bu durumu korkaklığımıza ve zaafımıza hamlederek şımarır. Bu arzuyu taşıyanlara cesur ve bahadır bir zat olan Hazreti Hamza, Sad bin Ubede, Numan bin Malik gibi hatırı sayılır ashabın ileri gelenler de katıldı. Kahraman Hazreti Hamza söz alarak şöyle dedi. Ya Resulullah, sana kitabı indiren Allah'a yemin ederim ki bu kılıcımla Medine dışında Kureyş müşrikleriyle çarpışmadıkça yemek yemeyeceğim diyerek çıkıp düşman üzerine hücum etme arzu ve görüşünü ishar eyledi. Hazreti Hüseyme Bedir Muharebesine katılmak için oğlu Sad ile kura çekmişti. Kurada Hazreti Sad çıkmıştı. Bedir Harbi'ne katılan Sad ise arzuladığı şehadet mertebesine ulaşmıştı. İşte şehit babası Hazreti Hayseme de şöyle konuşuyordu.
Ya Resulallah, Kureyşliler çöl Araplarından ve müttefikleri olan Ahabiş'ten asker topladılar. Develerine ve atlarına binip gelerek meydanlarımızda indiler. Bizi evlerimizde ve kalelerimizde kuşatacak, sonra da dönüp gideceklerdir. Aleyhimizde bir sürü söz söyleyeceklerdir. Bu onların cesaretlerini artıracaktır. Görüp de karşılamazsak ve yurdumuzun ortasında onları kovmayacak olursak, çevremizdeki Araplar da bize göz dikeceklerdir. Yani çevremizdeki Arapların da gözünün kurdunu kırmamız lazım demek istiyor. Allahu Teala'nın bizi Kureyş müşriklerine karşı galip getireceği ümit edilir. Eğer ikincisi olursa ki şahit, bu da bizim için şehitliktir. Bedir beni ondan mahrum kıldı. Halbuki ben onu öylesine özlemiştim ki benim Bedir muharebesine çıkmayı arzuladığımı duyan oğlum benimle kura çekmişti. Kura ona çıktı. Sonunda şehitlik mertebesine o ulaştı. Halbuki ben şehit olmayı ne kadar arzu ediyordum. Dün gece oğlumu güzel bir surette gördüm. Cennet meyveleri ve ırmakları arasında dolaşıyor ve bana cennette arkadaşlığa katıl. Ben Rabbimin bana vaat ettiği gerçeği buldum diyordu. Vallahi ya Resulullah, sabah gözlerimi açınca oğluma cennette arkadaş olmayı candan özlemeye başladım. Yaşım fazlasıyla ilerledi. Artık Rabbime kavuşmayı özlemekteyim. Ya Resulullah, beni şehitlikle cennete oğlum Sad'ın arkadaşlığıyla nasiplendirilmesi için Allah'a dua et. Aman ya Rabbim. Resulü Kibriya Efendimiz Hazreti Hayseme'nin bu arzularını yerine getirdi, kendisi için dua etti. Ebu Sad el-Hudri'nin babası Malik bin Sinan ise Ya Resulullah, iki şeyden biri bizimdir. Ya Allah bizi onlara galip ve muzaffer kılar ki istediğimiz budur, ya da Allah bize şehitlik nasip eder. Vallahi ya Resulallah, bence bu ikisinden hangisi olursa olsun onda bizim için hayır var dedi. Ya adamların yüreklere bak ya. Ya ölür şehit oluruz ya vatanı korur gazi oluruz. Üçüncü bir düşünceleri yok. Kalak biraz daha yaşayak, mal toplayak, karı kız sevdası çekek. Yok. Ya ölek şehit olak ya vatan koruyak. İşte bu ruh, sahabedeki bu ruh Osmanlı'nın Mehmetçiklerinde görüldü elhamdülillah. Onlar İstanbul'u fethinde, Mercidabık Ridaniye Savaşı'nda Yavuz'un elinde, Viyana kapılarında ve yine onlar Çanakkale meydanlarında görüldü. Allah onların şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onların makamlarını cennette daha âlâ eylesin.
Evet. Yine kahraman bir sahabe olan Numan bin Malik ise Ya Resulullah, ben şehadet ederim ki rüyada boğazladığını gördüğün sığırın temsil ettiği ashabından birisi de benim. Bizi cennetten mahrum etme. Kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki ben cennete girsem gerektir diye konuştu. Resul-i Kibriya Efendimiz ne ile diye sordu. Hazreti Numan çünkü dedi ben Allah'tan başka ilah bulunmadığına, senin de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet eder, Allah'ı ve Resulünü severim. Düşmanla karşılaştığım günde yüz çevirip kaçmam. Peygamber Efendimiz doğrusun ve gerçeği söyledim buyurdu. Aman ya Rabbim. Yahu bu cesaretlere bakınca kendimizin cesaretliğini korkaklık sayıyoruz. Baldırı çıplak bir kadına elbisen yok muydu, niye böyle çarşıya çıktın diyemiyoruz. Dedirttirmiyor bu düzen bize. Dedirttirmeyecek de. Çünkü laik ve demokrasinin teminatı olan insanlar meclisi doldurmuş. Allah kitabına karşı gelmiş, Allah'ın haram kıldığı bütün metanetleri getirmiş Müslümanların gözüne sokmuşlar. Nasıl Müslüman canlansın? Nasıl bunu yudalım ya? Şehitlikmiş, şühedaymış. Bunların gözünde beş para. 15 Temmuz'da vatan için 250 kişi vefat etti. Onlara demokrasi şehidi dediler. Allah yolunda lan ne oluyor millet vatanımızı düşman mı bastı diye meydana çıkıp şehit olanlara demokrasi şehidi diyorlar. Güya Müslüman ne? Besmele ile kilise açan, papaya ruhu pena diyen adam demokrasi şehidi diyor. Hey yavrum hey, hey yavrum hey, uyuyun Müslümanlar, uyuyun. Uyuyun. Ölünce uyanacaksınız ama eyvah eyvah, eyvah eyvah. Rivayet edilir ki hocanın bir tanesi vaaz ederken kürsünün önünde bir adam böyle kürsüye yaslanmış uyumuş. Hoca da yanında bulunan bastonuyla adamı dürtmüş, adam uyanmış demiş, uyan ola uyan uyan. Seni ben değil seni Allah uyandırsın, uyan ola uyan. Şimdi ben diyorum uyanın Müslümanlar uyanın. Sizi ben değil Allah uyandırsın, uyanın yahu. Uyanın, silkinin, atın bu üzerinizdeki korkaklığı yahu. Ya kahraman gibi gazi kalırsınız ya da kahramanlar gibi şehit olursunuz ya. Nereden bu korkaklık toprağı üstüne sepildi bu milletin ya?
Sen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demedin mi? Sen ki en son Kıbrıs'ta geriye mi döndün? Sen ki PKK ile çatışırken bir adım geri mi attın ki? Türk askeri. Allah'tan ve cennetten umudunu kestin. Ne oldu sana? Pısırık pısırık yaşıyorsun. Seçtiğin insanlar seni pısırık pısırık yaşatmaya sevk ediyor. Çünkü pısırıklık yapıyorsun, o da pısırık adamları başına getiriyor. Yaşadığın gibi seçiliyorsun, seçildiğin gibi yaşıyorsun işte. Neyse yani. Canımız sıkılıyor ya. Şehadet yolunda koşmak varken, şehit olmak varken, onurlu, şerefli, haysiyetli imanlı yaşamak varken nedir bu pısırıklık yahu? Çıkın bakın caddelerde. Gayrimüslimlerle Müslümanları ayırt edecek bir özellik var mı ya? Allah sonumuzu hayrede. Neyse, devam edelim. Resulü Kibriya Efendimiz ekseriyetin düşmanı Medine dışında karşılamak arzu ve görüşünde olduğunu anlayınca şehirden çıkıp muharebeyi açık arazide yapmayı kabul etmeye karar verdi. Ashabına hitaben de şöyle buyurdu. Sabır ve sebat ederseniz bu kere dahi Cenab-ı Hak size yardım ihsan eder. Bize düşen azim ve gayret göstermektir. Evet. Sabır ve sebat ederseniz bu kere dahi Cenab-ı Hak size yardımını ihsan eder. Bize düşen azm ve gayret göstermektir. Azmetmezsek, gayret göstermezsek Allahu Teala Hazretleri bizi helak eder kardeşlerim. Müslüman namazına da azmedecek, abdestine de gayret gösterecek, ibadetlerine azmedecek, gayret gösterecek. Vatanı müdafada da azimli ve gayretli olacak ki, nefis tezkiyesinde de azimli ve gayretli olacak ki yol yürüye. Müslüman gevşek, korkak, tembel olursa yol yürüyemez ya. Erinse, geri dönse yol yürüyemez ya. Biz de erinmekten, geri dönmekten Allah'a sığınırız ama bizi erindiren, geri döndüren, tembelliğe sevk eden tek şey haddinden fazla yememiz, haddinden fazla uyumamız ve hiç susmadan konuşmamız yahu. Elimizden, ayağımızdan sakin duramıyoruz. Elimizde ya telefonlar, ya efendime söyleyeyim kulağımızda telefonlar ya da yanımızdaki arkadaşından ağız ağıza verip konuşmalar ya.
Allah sonumuzu hayır ede. Neyse devam edelim. Günlerden cumaydı. Resul-i Ekrem Efendimiz cuma namazını kıldırdıktan sonra Müslümanlara cihadın faziletinden, cihada nasıl hazırlanacaklarından bahsetti ve cihatta geri durmak, gecikmek acizliktir. Sabır ve sebat gösterildiği zaman Allah'ın yardımı gelir. Sabır ve sebat ediniz. Sabır ve sebat ettiğiniz takdirde Allah'ın yardımı sizinledir buyuruldu. Resul-i Şen Efendimiz sabır sebattan bahsederken biliyorsunuz tasavvufta sabır sebat köprüsü vardır. Sabır sebat köprüsü nedir tasavvufta sevgili kardeşler? Nakşibendi Hazretleri iki talebesiyle giderken birine dedi ki köprünün başında dur. Bir köprüye geldiler, başında dur. Talebe durdu, öbürleri gitti Nakşibendi Hazretleri ile. Yanındaki talebe dedi efendim orada duruyor. Dedi gelsene. Niye gelmiyorsun orada duruyorsun? Dedi efendim gel demiyor demediniz ki. Dur dediniz durdum. Gel deseydiniz gelirdim. O da hadi gel deyince geldi. İşte dedi evladım sen bana sormuştun ya sabır sebat nedir? İşte bunun orada söz tutup durması sabır, gel emrini alanlara kadar beklemesi sebattır. Gel emrini alınca da çıkıp geldi. Yani söz tutmak, dur deyince durmak, gel deyince gelmek. Sabır sebat. Neyse sabır sebat köprüsünü böylece insan geçer. Resul Efendimiz de bunlara sabır sebat köprüsünü geçirmek için nasihat ediyor. Resul-i Ekrem Efendimiz vakti giren ikindi namazını da cemaatle kıldıktan sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le birlikte Hane-i Saadet'ine girdi. Bu iki sahabe Efendimizin hazırlanmasına yardımcı olacaklardı. Resul-i Ekrem içeride zırhını giymek, kılıncını kuşanmakla meşgulken dışarıda toplanmış bulunan Müslümanlar Sad bin Muaz ile Üseyyid bin Hudeyr Medine'den çıkmak istemediği halde siz çıkmaları için Resulullah ısrar edip durdunuz. Halbuki ona emir gökten iner. Siz bu işi ona bırakınız, onun istediğini yapınız diyerek ikaz ettiler. Bu sözler Medine dışında düşmanı karşılamak fikrinde olanları da bir derecede olsa yumuşattı. Hatta pişmanlık bile duyar oldular. Resul-i Ekrem'in zırhını giyinmiş, kılıcını kuşanmış halde evinden çıktığını görünce ya Resulullah senin hoşlanmadığın şeyi biz istemeyiz. Eğer Medine'de kalmak istiyorsan kalalım, sana aykırı hareket edemeyiz diye konuştular. Resul-i Ekrem cevabı şu oldu. Bir peygambere zırhını giydikten sonra düşmanla çarpışmadan ve Allah onunla düşmanları arasında hükmünü vermeden zırhını sırtından çıkarması yakışmaz. Arkasından da şöyle buyurdu. Süratle size emrettiğim şeyleri yapmaya bakınız. Allah'ın ismini anarak gidiniz. Sabır ve sebat gösterdiğiniz müddetçe Allah size yardım edecektir. Amenna ve satana.
Evet, hazırlanan Müslümanlar 1000 kişi civarındaydı. Sayıca Kureyş ordusunun üçte biri kadar. İçlerinde sadece 100 zırhlı vardı. Orduda 3 sancak bulunuyordu. Musab bin Ümeyr, muhacirlerin, Üseyyid bin Hudeyr, Evslilerin, Hubab bin Münzir ise Hazreçlilerin sancağını taşıyordu. İslam ordusu harekete hazırlanmıştı. Peygamber Efendimiz atına binmiş, yayını omuzuna asmış ve mızrağı eline almıştı. Medine'de yerine Abdullah bin Ümmi Mektum'u bırakmıştı. Zırhlı iki sahabi Sad bin Muaz ile Sad bin Ubede önünde, mücahitler ise sağ ve solunda yer alıyorlardı. Ağır ağır ne yapıyordular? Yürüyorlardı. İslam ordusu Uhud'a doğru hareket edeceği sırada topal bir zat olan Amr bin Cemuh da sefere katılmak için gönlünde şiddetli bir arzu duydu. Her zaman Peygamber Efendimizle birlikte savaşa çıkan 4 oğlu vardı. Onları çağırdı ve ben de sefere çıkarınız dedi. Oğulları Resulullah senin sefere çıkmamana müsaade etmedi. Oğulları Resulullah senin sefere çıkmamana müsaade etti. Yüce Allah da senin mazeretli saymıştır diye konuştular. Yani Resulullah sana izin vermedi. Neye savaşa çıkacak? Allah da senin mazeretini efendime söyleyeyim görmüş bilmişti ve senin mazeretli saymıştı. Sen niye illa da savaşa gider deyince gönlü Allah ve Resul'ün muhabbetiyle yanıp tutuşan Amr oğullarının bu sözlerine aldırış etmedi ve yazıklar olsun size. Siz beni Bedir seferinde cenneti kazanmaktan alıkoymuştunuz. Uhud seferinde de mi beni alıkoyacaksınız? Herkes cennete giderken ben evde oturup kalamam dedi. Sonra da doğruca Peygamber Efendimizin huzuruna vardı. Ya Resulallah, bu oğulların şunu bunu bahane ederek beni sefere çıkmaktan alıkoymak istiyorlar. Vallahi ben seninle beraber sefere çıkmayı ve cennete şu aksak halimle dolaşmayı arzu ediyorum dedi. Sefere çıkmayı, cennette de sakat ayağımdan dolaşmayı arzu ediyorum dedi. Ve sordu, ya Resulallah sen benim Allah yolunda çarpışmamamı ve şehit düşüp de şu aksak ayaklarımla cennette gezip yürümemi uygun görmez misin? Resul-i Kibriya Efendimiz evet uygun görürüm dedi. Sonra ilave etti. Ama Allah seni mazeretli saymıştır. Sen cihatla mükellef değilsin. Sonra da bu sahabenin oğullarına siz onu seferden alıkoymaya mecbur değilsiniz.
Onu serbest bırakınız. Umulur ki Allah ona şehitlik nasip eder buyurdu. Bunun üzerine Amr bin Cemuh derhal silahlandı ve kıbleye yönelerek Allah'ım bana şehitlik nasip et. Allah'ım bana şehitlik nasip et. Allah'ım bana şehitlik nasip et diye dua etti. Allah-u Teala da duasını kabul etmiş mi etmemiş mi? Bir dahaki sohbetlerde inşallahurrahman bakacağız. Allah-u Teala dinleyip anlayıp amel edenlerden eyleye. Allah-u Teala evvelimizden ahırımızı hayır eyleye. İçimizi dışımızı bir, yüzümüzü gözümüzü nur, ahir akıbetimizi hayır eyleye. Allah-u Teala Hazretleri sahabe efendilerimizin yüzü hürmetine bizlere affı mağfiret eyleye. Piri piran için, geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Allah rızası için, Muhammed Ali Hazretlerinin ihvanlarının ruhları ve ruhaneleri için, cümle Müslümanların ruhları ve ruhaneleri için El Fatiha Messelavat.